Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde Kızılcık Şerbeti'de bizleri neler bekliyor olacak? Fatih ve Görkem cephesinde neler yaşanacak? Görkem'in hamilelik haberi ne zaman gelecek? Doğa ve Giray ilişkisi ne zaman ortaya çıkacak? Yani Fatih tarafından ne zaman öğrenilecek? En çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Görkem'in hamilelik haberi önümüzdeki bölümlerde mutlaka duyulacaktır. Ama dediğim gibi arkadaşlar, tabii ki de Görkem'in yaptıkları adeta konakta işleri çığırından çıkaracak ve hiçbir şekilde Pembe ile Görkem anlaşamayacaklar. Adeta kediyle köpek gibi birbirlerine girecekler. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de bu ikilinin bu anlaşmazlığı Fatih'e de yansıyacak ve Görkem'in de gece kulüpleri falan olaylara başlayacak. Önümüzdeki bölümlerde Fatih de artık buna bir duru diyemeyince tamamen aralarında geçimsizlik yaşanacak ve bu durumu da fırsat bilen Görkem adeta Fatih'i yıkmak için Ömer mevzusunu açacak. Önümüzdeki bölümlerde bu mevzu Görkem tarafından açılacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.